Kıbrıs, Akdeniz'in tam ortasında, Doğu ile Batı'nın kesişim noktasında yer alan eşsiz bir stratejik öneme sahip bir ada. Uzun ve karmaşık tarihi boyunca sayısız medeniyet ve imparatorluk bu topraklara büyük ilgi göstermiş. Romalılardan Venediklilere, Osmanlılardan İngilizlere kadar her biri adanın kültürel ve siyasi dokusunda silinmez izler bırakmıştır. Ancak adanın hikayesinin modern bölümü yoğun toplumlar arası çatışmalarla şekillendi. Bu gerilimler, adayı Yunanistan'la birleştirmeyi amaçlayan bir darbe sonrasında bin dokuz yüz yetmiş dörtte dramatik bir dönemeç aldı. Buna karşılık, Türkiye garantör devlet olarak haklarını kullanarak Kıbrıslı Türklerin güvenliğini sağlamak amacıyla askeri müdahalede bulundu. Bu olay adayı fiilen ikiye böldü. O zamandan beri kuzey kısmı ağırlıklı olarak Kıbrıslı Türkler, güney kısmı ise Kıbrıslı Rumlar tarafından iskan edildi ve Birleşmiş Milletler'in devriye gezdiği bir tampon bölgeyle ayrıldı. Bu bölünme bin dokuz yüz seksen üçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tek taraflı bağımsızlık ilanıyla resmileşti. Ancak bu yeni devlet, kurulduğu andan itibaren büyük bir uluslararası izolasyonla karşı karşıya kaldı. Bugüne kadar K K T C dünya genelinde sadece tek bir ülke tarafından resmi olarak tanınmaktadır. Türkiye. Birleşmiş Milletler de dahil olmak üzere diğer tüm uluslar ve uluslararası kuruluşlar, güneydeki Kıbrıs Cumhuriyeti hükümetini tüm ada için tek meşru otorite olarak kabul etmektedir. Bu durum, adanın geleceği üzerinde derin ve kalıcı etkiler bırakmaya devam eden karmaşık bir siyasi statü yaratmıştır. K K T C'nin Türkiye'ye ekonomik bağımlılığı soyut bir kavram değil, somut, günlük bir gerçeklik. Ankara'dan gelen mali yardım paketleri, devlet bütçesini dengelemek, kamu sektörü çalışanlarının maaşlarını ödemek, emekli maaşlarını finanse etmek. Bu düzenli sermaye akışı olmadan hükümet anında iflasla karşı karşıya kalırdı. Ayrıca büyük ölçekli altyapı projeleri, yeni yollar, hastaneler, denizaltı su boru hattı neredeyse tamamen Türk şirketleri ve devlet kurumları tarafından finanse ediliyor ve yürütülüyor. Bu destek altyapının gelişimi ve modernizasyonu için çok önemli. Ancak bu yardım çoğu zaman bazı koşullarla birlikte geliyor. Bunlar, ekonomik kemer sıkma önlemleri, devlete ait işletmelerin özelleştirilmesi, belirli yasal reformların benimsenmesi. Birçoğu için bunlar K K T C'nin iç işlerine doğrudan müdahale olarak algılanıyor. Size parayı ancak bunu yaparsanız veririm. Türkiye'nin etkisi, K K T C'nin siyasi arenasına derinlemesine uzanıyor. Çoğu zaman seçimlerin merkezi mesele haline geliyor. Hangi siyasi partilerin veya liderlerin Ankara tarafından desteklendiği açık, sıkça halk arasında konuşulan bir konu. Ankara'nın adayı anlatısı, iki ucu keskin bir kılıç olabilir.
Bazı seçmenler için Türk hükümetiyle yakın ilişki, sürekli ekonomik destek ve güvenlik garantisi desteklenen adayı pragmatik seçim yapıyor. Diğer yanda, giderek artan sayıda seçmen için bu algılanan müdahale, demokratik haklara ve ulusal egemenliğe hakaret. iki bin yirmi Cumhurbaşkanlığı seçimleri bu gerilimin çarpıcı bir örneği. Üst düzey Türk yetkililerinin bir adaya açık desteği geniş bir halk tartışması yarattı. Seçmenler de iç işlerimize karışıyorlar tepkisi, muhalefet için toplanma çağrısı. Tepki seçmenleri iki kampa ayırdı. Türkiye'yi koruyucu anavatan görenler, Türkiye'yi baskıcı güç görenler. İç meseleler Türkiye ilişkisi sorusuyla gölgeleniyor. Kıbrıs Türk kimliği üzerine tartışma, ülkenin sosyal ve siyasi söyleminin kalbinde yer alıyor ve toplumu iki farklı yöne çekiyor. Nüfusun bir kesimi Türk mirasıyla güçlü bir şekilde özdeşleşiyor. Dil, tarih, kültürel kökleri. Bu grup genellikle Ankara ile yakın, neredeyse bütünleşmiş bir ilişkiyi savunuyor. Bunu hayatta kalmaları ve kültürel korunmaları için doğal ve gerekli bir ittifak olarak görüyor. Onlar için Kıbrıslı Türk terimi vurguyu kesinlikle Türk üzerine yapıyor. Anavatanla bağları güçlendirmeyi düşmanca bir uluslararası ortamda bir gurur ve güvenlik kaynağı olarak görüyorlar. Spektrumun diğer tarafında ise Kıbrıslı kimliğini önceliklendiren bir grup var. Yüzyıllık yerel gelenekler, kendine özgü bir Akdeniz yaşam tarzı, daha seküler bir bakış, çoğulcu bir bakış. Bu görüşün savunucuları, anakara Anadolu'dan ziyade tüm Kıbrıs adasına daha güçlü bir bağ hissediyorlar. Kendilerini genellikle Kıbrıs'ta yaşayan Türkler olarak değil, Türkçe konuşan Kıbrıslılar olarak görüyorlar. K K T C'deki seçimlerin önemi, iç siyasetin çok ötesine uzanıyor ve tüm Doğu Akdeniz için derin jeopolitik etkileri var. Adanın stratejik konumu ve çevresindeki sularda yakın zamanda keşfedilen devasa doğal gaz rezervleri, Avrupa'ya enerji taşıyacak boru hatları projeleriyle birleşince bölgeyi yüksek riskli bir satranç tahtasına dönüştürdü. Deniz sınırlarının belirlenmesi, hidrokarbon kaynakları için arama hakları ve bölgesel güvenlik ittifakları gibi konular, hepsi K K T C'nin siyasi statüsü ve dış politika yönelimiyle içsel olarak bağlantılıdır. Türkiye, bölgedeki politikasının çoğunu K K T C ile olan ilişkisinin yasal çerçevesi aracılığıyla yürütüyor ve bu durum, Kuzey Lefkoşa'daki hükümeti enerji denkleminde önemli bir oyuncu haline getiriyor. Ankara'nın politikalarıyla yakından uyumlu bir K K T C hükümeti, Türkiye'ye Doğu Akdeniz'deki iddialarını ileri sürmek için kritik bir yasal ve siyasi dayanak sağlıyor. Bu uyum, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Yunanistan, Mısır ve İsrail gibi ülkelerle yaptığı deniz yetki alanı anlaşmalarına meydan okuma imkanı veriyor.
Ancak daha bağımsız bir dış politika izleyen veya Kıbrıslı Rumlarla yeniden birleşme görüşmelerini canlandırmayı önceliklendiren yeni bir hükümet ortaya çıkarsa bölgedeki tüm dengeler değişebilir. Kıbrıs Türk toplumu bir sonraki kritik seçimine yaklaşırken siyasi manzara sonucu şekillendirecek üç ana tema tarafından tanımlanıyor. Her yol, seçmenleri egemenlik, güvenlik ve istikrar arasındaki karmaşık dengeleri tartmaya zorlayan, gelecek için farklı bir vizyon sunuyor. İlk ve en duygusal yüklü tema, bağımsızlık ve kendi kendini yönetme söylemidir. Bu anlatı, K K T C'nin kendi ayakları üzerinde durma ve halkının dış yönlendirme olmaksızın kendi kararlarını verme zamanının geldiğini savunan partiler ve adaylar tarafından destekleniyor. Egemenlik ve demokratik bütünlük arzusuna dokunarak Türkiye ile ilişkileri daha eşit şartlarda yeniden müzakere etme sözü veriyorlar. Bu mesaj özellikle şehirli, seküler ve genç seçmenler arasında güçlü bir yankı buluyor ve daha özerk bir gelecek umudu sunuyor. İkinci baskın tema, Türkiye ile sürekli uyum ve hizalanma çağrısıdır. Bu görüşün savunucuları genellikle daha muhafazakar ve milliyetçi partileri temsil ediyor. Bu taraf, K K T C'nin güvenliğinin ve ekonomik refahının Ankara ile güçlü bir ittifaka bağlı olduğunu savunuyor. Kendilerini finansal desteğin kesintisiz akışını ve hayati gördükleri güvenlik garantisini sürdürmeye muktedir, pragmatik bir seçim olarak sunuyorlar. Platformları istikrar üzerine kurulu. Bu iki kutbun arasında ise üçüncü bir yol beliriyor. Pragmatik bir orta yol. Bu görüşü benimseyenler, Türkiye ile stratejik ortaklığı sürdürmenin önemini kabul ederken, aynı zamanda yerel özerkliği ve demokratik kurumları korumak için de mücadele ediyorlar. Bu yaklaşım, ne tam bağımsızlığın getireceği riskleri, ne de tam bağlılığın getireceği egemenlik kaybını istemeyen merkezdeki seçmenlere hitap ediyor. Bu üç farklı vizyon sadece bir seçimin değil, Kıbrıs Türk toplumunun gelecekteki kimliğinin ve yönünün de belirleneceği bir referandum niteliği taşıyor.